Merhaba, ben fizyoterapist Sema Doğutekin. Bugün sizinle bacaklarını içe doğru döndürerek yürüyen çocuklardan konuşacağız. Bacaklarını içe doğru döndürerek veya işte çaprazlayarak yürüyen bir sürü çocuğumuz var. Bu hani serebral palside veya başka sendromlarda da karşımıza çıkıyor. Yani bu çocuklarda bu durumu çözmede çok zorlanıyoruz. İşte egzersizlerle çalışıyoruz vesaire ama gerçekten zorlanıyoruz. Çözebilecek bir şeyler araştırdık. Daha sonra bacaklarını dışa doğru döndüren bir taytı keşfettik ve bu tayt lastikleri var. Hem kalçada hem bacakların belirli bölgelerinde. Bu lastikler çocuğun bacaklarını dışa doğru döndürüyor. Kalçasını da öne doğru itiyor. Bu taytı çocuğa giydirdiğimizde gerçekten yürüme şekli değişiyor. Ayakları dışa doğru basıyor ve dizleri düzgün bir dizilimde oluyor. Kalçası da önde oluyor. Çocuk için çok kolaylaşıyor hareket etmek. Ondan sonra bu taytla beraber çalışıyoruz seanslarda. Günlük hayatında bunu kullanmasını istiyoruz. Bazı çocuklar gece yatarken kullanıyorlar bu taytı ve gerçekten içe doğru döndüren kasların gevşemesinde çok büyük etkisi var. Hem gevşetiyor hem rahatlatıyor. Ne kadar uzun süre kullanırlarsa o kadar çok büyük etkisi var. Daha sonra bu taytı çıkardığımızda da çocuk içe doğru basmıyor, yani içe doğru döndürmüyor bacaklarını, ayaklarını. Gerçekten çok güzel bir etkisi var. Bu taytı denemenizi tavsiye ederim. Biz birçok çocuğumuzda bunu kullanıyoruz. Çok olumlu etkilerini gözlemledik. O yüzden paylaşmak istedim. Etkilerini görmenizi istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.